Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Size bu videoda ikili trabzan açıklamaya çalışacağım. İpimi doladım parmağıma, orta parmağımda bir tur çevirdim. Buradan tığımı giriş yaptım, içine çektim. Sihirli halkamı oluşturdum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bu çekilen iki zincirin hiçbir mahiyeti yok. Ee, üst sıraya tırmanım, tırmanmamızı sağlayacak sadece. İkili trabzan yapacağım. Örneğin on iki tane ikili trabzan yapalım bunun içerisine. Ee, bu şu an çanta yapımı değil, sadece örnekleme sizin için. Ee, kalın ve kalın bir ipte, açık renk bir ipte daha net görmeniz için çekiyorum bu videoyu. Örneğin on iki tane ikili trabzan yapalım. İkili trabzan için tığımı, ipimi doladım. Yuvarlağın içine battım. Tığımı, ipimi doladım. Aldım yuvarlağın içine. Önce iki tanesini çekiyorum. Sonra kalan iki tanesini çekiyorum. İkili trabzanım tamamlandı. Bir kere daha anlatayım. İpimi doladım. Yuvarlağın içerisine battım. Önce iki tanesini çekiyorum. Sonra kalan iki tanesini çekiyorum. Bir iki tane ikili trabzan yaptık. Şimdi on iki tane yapalım buraya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. En baştaki ipi bu şekilde çekerek sihirli halkamızı kapatıyoruz. Yuvarlak görünüm olması için şimdi birleştiriyoruz bunları. İkili iki tane çektiğim zincire değil, ilk yaptığım trabzanın tepesine batarak, ikili zincirin değil, ilk yaptığım ikili trabzanın tepe oyuğuna batarak C C ile ilmek kaydırma yaparak yuvarlak sırayı kapatacağız.
Bu ip şu anda makrome ipi ve tarama bir ip. O yüzden çok dal dal. Görmeniz için kalın olsun, rengi de uygun diye düşündüm. Yani e, kaçan dallara dalları önemsemeyin. Üst, e, üst sıraya çıkmak için yine iki zincir çekiyorum. Bunun hiçbir önemi yok. Sadece tırmanmamı sağlıyor. İkili trabzan yapmayı öğrendiniz. Şimdi e, belini bükme işlemini göstereyim. Üç boyutlu kazandıran işlem. Bir üstten belini bükülüyor, bir alttan beli bükülüyor trabzanın. Şuraya bir tane normal bir trabzan yapalım. Buradan kurtulalım. Bir de e, örneklerde mesela iki zincirle çıktığınız yerde e, ikili trabzan tekrar bu sırada yapılacaksa hemen aynı yuvadan başlarsanız eğer örneğiniz güzel olur. Bir sonrakinden burada zincir çektim nasıl olsa trabzan göründü deyip bu deliği atlayıp en baştakine ikinci delikten başlarsanız güzel olmaz. Örneğin ben buraya ikili trabzan yapacak olsaydım aynı bu C C yaptığım deliğe iki zinciri çektim, hemen buraya hemen ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi belini bükme işlemini gerçekleştirelim. Şimdi burada alttaki sıradaki ikili trabzanım var. Bunun üstten belini bükeceğim. Üç boyutlu e, yüksek bir görüntüsü olsun istiyorum. Bu trabzanın hemen trabzanı kavrayacağım yani. Hemen yanındaki boşluktan giriyorum. Girdim bakın aşağıya. Daha sonra bu trabzon, trabzan tığımda kalacak şekilde hemen yanından çıkıyorum. İpimi doladıktan sonra yapıyorum. Üstten belini bükeceğim. İpimi doladım. Trabzanı kavrayacağım tığımla. Üstten boşluktan hemen yanından trabzanın çubuğundaki boşluktan giriyorum.
Trabzanı kavrayacak şekilde alttan tığımı çıkarıyorum. Buraya yine aynı şekilde ikili trabzan yapacağız ama bol örün. Buradan pay olmuş oluyor çünkü. Yine doladım, çekiyorum. Bakın bol bol. Önce ikisini, sonra ikisini. Yuka, üstten belini bükmüş oldum. Kabarıklık vermiş oldum. Tekrar yapalım. Doladım. Trabzanım burada. Hemen yanındaki boşluktan girip o trabzanı kavrayacak şekilde alttan tekrar çıkıp trabzanı kavradım. İpimi doladım, çektim. Uzun bıraktım. Önce ikisini aldım, sonra ikisini aldım. Bir tane daha yapalım. İpimi doladım. Trabzanı görüyorum. Hemen yanından üstten batıp alttan geri çıkıp trabzanı kavruyorum. İpimi doladım, çektim. Önce ikisini aldım, sonra ikisini aldım. Şimdi birkaç tane şuraya arttırma yapayım. Sıkışıklık olmasın. Tersten belini, bu üstten belini bükmeydi. Bir de alttan belini bükme tersinden yapalım. Arttırayım şurada. Bu sadece örnek, dediğim gibi çanta değil. Şimdi tersinden alttan belini bükelim. İpimi doladım. Bu sefer tığımı alttan belini bükeceğim. Alttan trabzanım burada. Alttan o trabzan için kavramak için yanından tığımı çıkarttım. O trabzanı kavrayacak şekilde yanından geri itiyorum tığımı. Arkada tığımda olmuş oldu trabzan. Arkadan işliyormuş gibi doladım. Çektim, yine uzun uzun yapıyorum. Sıkmıyorum. İkisini bir aldım, ikisini bir aldım. Alttan belini büktüm. Tekrar yapalım. İpimi doladım. İpimi doladım. Trabzanı görüyorum. Bunu alttan belini bükeceğim. Hemen buraya tığımı çıkaracağım alttan. Alttan tığımı çıkarttım. Trabzanı tığıma almak için hemen yanındaki boşluktan geri itiyorum. Arkada tığıma geldi. Doladım ipimi. Çektim uzun uzun. İki tanesini çektim. Tekrar iki tanesini çektim. Tekrar alttan belini büküyorum. İpimi doladım. Trabzanı gördüm. Alttan tığımı soktum. Diğer yanından da sokup trabzanı tığıma yakaladım.
İpimi doladım. Uzun uzun çektim. Doladım, iki çektim. Doladım, ikisini birden çektim. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.